Şimdi Türkiye'nin geleceğinden ümitsiz değilim dediniz.
Değilim.
Ümit var bir açıklama yaptınız. <clears throat> Ben bunu biraz daha yerelleştirmek istiyorum yani. Öncelikle Gaziantep'i bir yurttaş olarak nasıl görüyorsunuz? Gaziantep'ten ve Türkiye gibi ümitli misiniz?
Gaziantep, Ankara başkent, İstanbul'da İstanbul zaten. Bu iki şehirden sonra hem sosyal dokusu olarak hem maddi imkanları olarak hem üretime katkısı olarak ben Türkiye'de en önemli gördüğüm şehirlerden biri. Şimdi Gaziantep dirayetle yönetilmediği çok açık. Mesela biraz önce de söyledim. İşin enteresan tarafı, iktidar zaten söylemiyor. Ya bu memleketin 30-40 yıl, 50 yıl önce çizilen imar planı halkın aleyhine değiştiriliyor. Biliyoruz her semtte var. Çünkü orada rant varsa değiştiriliyor. Ve muhalefetin meclis üyelerinin sesi çıkmıyor. Ben şimdi Saadet Partisi Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyım. AK Parti'nin içindeyken de belki denk gelmişsindir. Ben bunu tenkit ederim. Hatta şöyle diyordum ya, muhalefet muhalefet yapma görevini de bize mi verecek? Ben memnun olurum yani hangi partiden olursam olayım, eğer ben dürüst çalışmayı azmetmişsem, kafama koymuşsam tenkitten rahatsız olmam, bana yön gösterir. Hatta kamuoyunda elimi güçlendirir.